Eskişehir MassFit Spor Merkezi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ahmet'le çok güzel bir kol antrenmanı çektik. Hadi gelin beraber kol antrenmanına başlayalım.
Kol antrenmanımıza ısınmayla başlıyoruz. İlk önce ağırlıkları ufak ağırlıktan başlayarak arttıracağız ve kesinlikle aralarda dinlenmeyeceğiz. Önemli olan bu.
Arkadaşlar Ahmet ısınma hareketlerini gösterdi. Şimdi Z barla barbell curl yapacağız. Barbell curl yaparken ağırlıkları neden daha fazla kullanmıyoruz? Neden aşırıya kaçmıyoruz? Biraz ondan bahsedeceğiz. Ahmet şimdi setimize başlasın. Ne yapacağız Ahmet? dört çarpı on iki yapacağız.
on iki.
Tamamdır. Başlayalım Ahmet. Z barın yanlarına yalnızca beşer kilo taktık. Gerçekten hafif. Amacımız hareketi düzgün yapmak. Yani sanki bir bench press yapıyormuşuz da ağırlıkları artırıyormuşuz değil de barbell curl yaparken küçük kaslarımızı yani bisepslerimizi oldukça yavaş ve doğru bir şekilde çalıştırmayı amaçlıyoruz.
Formu tam yapmak her zaman daha önemli. Görüyorsunuz. Kol aşağı kadar iniyor ve yukarıda flex.
Şimdi biz hemen ağırlıkları artırıyoruz. Yanlara iki buçuk kilolar daha ekleyeceğiz. Toplam yedi buçuk kilo olacak. Hadi. Ağırlığı artırdık. Ahmet ikinci setine giriyor. Evet. Üçüncü setteyiz arkadaşlar. Ağırlığı her iki taraf için onar kiloya çıkardık. Üçüncü setimizi yapacağız. Ah, evet.
Dördüncü setimizde her iki tarafa on iki buçuk takarak setimizi bitirdik.
Onar kilo dumbbell'larımı aldım. Incline sehpada oturarak dumbbell curl yapacağım. Hadi. Hareketi yaparken bisepslerimi gayet iyi hissediyorum.
Sıra bende.
Son iki. Ah. Incline dumbbell biceps curl hareketimiz bitti.
Sıradaki hareketimiz ayakta biceps cable curl. Bu hareketi seçmemizin nedeni drop setlerde bize çok büyük avantaj sağlıyor. Örneğin ağırlığı direkt şipşak değiştirebiliyoruz. Bu hareketleri barbell'da yapmamanızı öneririm. Çünkü ağırlıkları takıp çıkarmak bize vakit kaybettireceği için pump hissini kaybedebiliriz.
Hiç dinlenmedim, devam ediyorum. Hiç dinlenmeden tekrar ağırlığımı azaltıyorum. Beşer kilo beşer kilo düşüyorum ben. Son.
İyice hissederek bu hareketimiz de bitti. Artık biceps hareketlerinin sonuncusuna geldik.
Bisepslerimiz için son hareketimiz Scott curl yaparken yanıma iki tane dumbbell aldım. Biri on iki buçuk kilo, diğeri de on kilo. İki set on iki buçuk kilo ile yapacağız. İki set de on kilo ile yapıp pazu antrenmanımızı bitireceğiz. on iki buçuk kiloyu aldım. Hareketime başlıyorum. Sağ kolumla yapacağım önce. Tam olarak açıp tam kapatmaya çalışıyorum. Açıyorum. Evet, kapattım. Birazdan diğer koluma geçeceğim. on tekrarımı tamamlıyorum. Hadi. Evet, son tekrarım. Son tekrarımı yaptım. Hiç dinlenmeden diğer koluma geçiyorum. Her iki kolum için yapmam gerekiyor. Koltuk altımı tam yasladım. Bu, şu, bunun için koltuğumu da tam, e, boyuma göre ayarlamam gerekiyor. Evet, sol kolumdan devam ediyorum on iki buçuk kiloyla.
Ön kol hareketlerimizi bitirdik. Şimdi arka kol hareketlerimize başlayacağız. Arka kol hareketlerimizde ilk hareketimiz triceps push down.
Triceps push down benim en sevdiğim arka kol hareketi. Tartışmasız. Hareketime başlıyorum. Bir ayağımı öne atıyorum. Bu şart değildir. Konum olarak şu şekilde de tercih edebilirsiniz. Ağırlığımı aldım. Dirseğimi belli bir noktada sabitliyorum ve kolumu dümdüz oluncaya kadar itiyorum. Dirseğim kesinlikle oynamıyor.
İlk iki setimizi otuz beş kiloda yaptıktan sonra ağırlığımızı yirmi yedi buçuğa indiriyoruz ve son setimizi yapıyoruz. Bundan sonraki hareketimiz Skull Crusher.
Skull Crusher hareketini ben incline sehpada tercih ediyorum. Ama incline demişken yaklaşık yirmi derece falan ayarlıyorum. Bu hareketi biraz daha kolaylaştırıyor ama daha pratik hale getiriyor benim için. Özellikle ağırlığı aldıktan sonra yaslanmam, tekrar yerine koymam benim için çok daha rahat oluyor. yedi buçuk kilo taktık. Yine aşırı ağıra kaçmadık. Evet. Ağırlığımı aldım. Yine çok bir klişedir ama dar tutmam gerekiyor ve dirseklerimin arasını açmamam gerekiyor hareketi yaparken. Hadi başlayalım. Skull Crusher'da dördüncü setimiz de burada sona erdi. Şimdi iki sehpa arasında dips yapacağız arkadaşlar. dört set sürecek yine. Hadi başlayalım.
Bench dips hareketi. Şimdi ayaklarımı karşı bench'e koyuyorum. Ellerimi arkadan birbirine olabildiğince yaklaştırıyorum. Göğsümü öne veriyorum. Kalçamı aşağı salabildiğim kadar saldım ve bastım. İsterseniz bunu ağırlıkla da yapabilirsiniz. Ama biz gayet yorulduğumuz için şu an bu şekilde tercih ediyoruz.
Dördüncü setim burada sona erdi. Şimdiki hareketim cable kickback. Ters koluma geçiyorum. Ters kola geçtim. Konumumu aldım.
Antrenmanımızın son hareketinin son setinde bitirdik arkadaşlar. Eskişehir MassFit Spor Merkezi'nde bugün Hakan'ın konuğu olduk ve çok güzel bir kol antrenmanı yaptık. Sizi de buraya mutlaka bekliyoruz. Daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.